Merhaba arkadaşlar. Ben Hatay İskenderun'dan Kule vinç operatörü Erhan Yılmaz. Bu videoyu size Hatay İskenderun TOKİ inşaatından gönderiyorum. Makine hakkında bazı bilgiler vereceğim. Hayrettin Karadiş abimin isteği üzerine bu videoyu çekiyorum. Şöyle size göstereyim kabinin içi. Şöyle klima yukarıda, teybi var, hoparlörler, silgeçler yapmışlar alt cama, üst cama. Ve şurada şöyle göstereyim, şu alt cam açılıyor. Diğer vinçlerde üstten ki yani şu cam açılıyor ama bunda tam tersi ayak altındaki cam açılıyor. Daha sonracığıma şu kol, yani sol joystick kolu, şu korna, burada da yazıyor zaten. Burada da yazdığı gibi şu yeşil dönüş freni, yani ufak tefek rüzgarlarda kilitleyebiliyoruz makinenin dönüşü sağa sola dönmesini engellemesi için. Şu stop, şu sistem için start, zaten şurada gösteriyor. Aynı şekilde şu dediğimiz gibi rüzgar kilidini açıyor. Kilitler, yani rüzgar kilidini açar. Bu switch, kanca yukarı kadar çıkmadığında buraya bastığımızda switch için. Daha sonra şurada bir dolap yapmışlar. Tabii orada elektrik içinde bir şeyler var. Şöyle göstereyim. Şuralarda prizlerimiz var. Galiba şurada lamba ama yanmıyor mu? Bir sıkıntım var, bilmiyorum. Şöyle ve dışarı göstereyim arkadaşlar size. Yukarıda da bir kule vincimiz var. O sarı liver galiba. Şöyle size kolunu da göstereyim. Makinamızın kliması burada, kabin üzerinde. Şöyle görüyorsunuz. Bu dönüş motorumuz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bütün makinelerde genelde aynı olduğu için rüzgar kilidimiz kaldırıp aşağıdaki küçük şeyi aşağı içeri ittiğimizde rüzgar kilidi devreye girer. Dönüş motorumuzun biri, diğeri de burada. Dönüş motorumuz. Buralar elektrik panosu. Şöyle kuyruğa doğru gidelim. Şöyle.